Şimdi bir kere önce, önce şunu söylemek lazım. Bu Abdurrahim Semavi diye bir şahıs var. Ee, dün akşam da Ruhat Mengi'nin programına tekrar çıktı, ikinci kez çıktı. Biz bunu ilk tespit eden de biziz. Rudaw'a, Irak Kuzeyi Bölgesel Yönetimi'nin resmi haber ajansına röportaj vermişti bu şahıs yirmi iki Ekim günü. Orada Türkiye, Türkiye ile bir anlaşma yapıldığını, Türkiye'nin bir proje yürüttüğünü, Türkiye'nin bu projesinin beş yıllık bir proje olduğunu, Irak'ın Kuzeyi Bölgesel Yönetimi yani Güney Kürdistan dedikleri bölgeyle Batı Kürdistan dedikleri Rojava Özerk Bölgesi'ni Türkiye'nin tanıyacağını, Türkiye'nin bunları himayesi içerisine alacağını, federal bir yapıya geçeceğini, anayasasında değişiklik yapacağını, Kürt halkı ve Kürtçeyi ekleyeceğini, Türklük ve Türkçenin yer aldığı, ana dilde eğitimin yer aldığı ve Türk vatandaşı tanımının yer aldığı ön, kırk ikinci madde ana dilde eğitim, altmış altıncı maddede Türk vatandaşı teriminin yer aldığı, e, bu maddelerinin değiştirileceğini ve bu Rojava Özerk Yönetimi denilen, Batı Özerk Yönetimi denilen P K K'istan, Y P G'İstan'la Barzanistan, Talabis-, Talabanistan'ın Türkiye'nin himayesine gireceklerini ve bunun da şu şekilde lanse edileceğini, Amerika'dan arındırıyoruz, bak Türkiye'nin himayesine giriyor denileceğini ama Türkiye'nin anayasasında da değişiklik yapılarak gene Kuzey Kürdistan denilen sözde alanın bu federatif yapının içerisinde yer alacağını ve bunun da misak-ı milliye erişiyoruz safsatasıyla aslında Türkiye'nin parçalanma sürecinin başlangıcı olacağını, Amerika'nın bu kadar masraf yaptıktan sonra, bu kadar bulunduktan sonra al Türkiye ben karışmıyorum, sen artık bunu istediğin gibi yönet diyeceğine inanan varsa gerçekten saflıktan öte, cehaletten öte bambaşka bir dünyada yaşıyor demektir.
Hı hı.
Şimdi durum, durum gidişat eğer böyle petrol bölgelerini vereceğiz ama bir, siz bu Y P G P K K'yı tanıyın, onun adı Rojava olmasın da başka olsun, adam da Mazlum Abdi gitsin başkası gelsin diyerek böyle bir proje yürütüleceğini, Türk halkının alıştırılacağını vesairenin söylen-, söyleniyor. Şimdi bunların gerçek olmasını hiç dilemiyorum. Neden? Gerçek olmasını dilemiyorum. Çünkü gerçek olması durumu, e, gerçekten Türkiye'nin parçalanması demektir. Federatif yapıya geçmesi demektir. Bu içimize bizim himayemizde Büyük Kürdistan kurulması anlamına gelir. Eminim Türk devlet aklı buna müsaade etmez.
Bu,
Eminim Türk devlet aklı
bu olası, olası Kürdistan fikri peki, sözde bir Kürdistan e, devletinin kurulması ve bunun Türkiye'den toprak alması fikri, Türkiye'nin en çok hangi şehirlerini e, ilk önce kapsayacaktır Cihat Bey? Yani ilk zikredilen yerler nereler olur?
Hatay'dan başlayacak, Diyarbakır'a kadar uzanan bölge olacak.
Hı hı.
Hakkari dahil, Van dahil, Elazığ bile, bizim memleketimiz Elazığ dahil, Maraş dahil, buraların, buraların bunun içerisine, e, girdirileceği, işte, e, federatif yapının da bir şekilde Türkiye'ye bak misak-ı milliye böyle erişiyoruz diyerek e, halkımızın da e, yani buna karşı halkımızın da böyle kanıksattırılacağı ve Kerkük biliyorsunuz Kerkük'te Kerkük'te e, saç, e, Kerkük'e bir e, Talabani yanlısı, P K K yanlısı bir Kürt vali seçimi yapıldı. Düzmece bir seçim. Hukuka aykırı bir seçimle. Oldu bittiyle Türk kenti Kerkük'e. Onlarca senedir karşı çıktığımız bu olaylardan hemen önce, Suriye olayı çıkmadan önce onlarca senedir karşı çıktığımız nüfus sayımı yapılmasına Türkiye karşı çıkmadı. Hemen öncesinde bir nüfus sayımı yapıldı. O nüfus sayımının amacı şu: Irak'ın anayasası var yüz kırkıncı madde. yüz kırkıncı madde iki bin yediye kadar öngörüyordu. iki bin yediden sonra kadük oldu ama burada bir nüfus sayımı yapılması Kerkük, Musul, Erbil, Duhok, Süleymaniye gibi tartışmalı şehirlerde, diğerlerinde yapıldı, Musul ve Kerkük kalmıştı. Burada nüfus sayımı yapıldıktan sonra bir referanduma gidip merkezi hükümete mi bağlı olacaklar, Irak'ın kuzeyi bölgesel yönetimine mi bağlı olacaklar kararını verecekler. Şimdi burada bu nüfus sayımının yapılmasına Türkiye karşıydı. Çünkü demografi taşıma nüfusta bozulmuştu. Sadece iki gün içerisinde bu nüfus sayımında beş yüz bin dışarıdan peşmerge ve ma, e, şeyden, e, kamplardan, P K K kamplarından P K K'lı getirildi. Şimdi bir karar veril, anladığımız kadarıyla Kerkük'ün de bu Irak'ın kuzeyi bölgesel yönetimine bağlanması söz konusu. Sonra diyecekler ki ya siz bunu yapıyorsunuz, işte bak Kerkük de bunun içerisinde, biz Kerkük'ü de kendi bünyemize alıyoruz federatif yapıyla deyip siz bu siz misak-ı milliye mi karşısınız diyecekler. Bize, bizi de böyle suçlayacaklar. Misak-ı milliye mi karşısınız? Bakın bu tarihe not düşelim buradan Simge Hanım. Bunların hepsi olacak işler.
Hı hı.
Eğer bu proje gerçekse. Bu proje gerçekse. Şimdi burada bir de Suriye'nin Suriye'de bulunan petrol miktarı yani dört yüz on altı bin varildi günlük olarak aslında.
Hı hı.
E, olarak dört yüz on altı bin varil üretiliyordu.
Hı hı.
Bu dört yüz on altı bin varil aslında e, çok büyük bir rakam değil ama ihraç edilebilecek bir rakamdı. İhraç edilebilecek bir rakamdı. Ve on milyar dolar civarında yıllık yıllık Y P G P K K'ya gelir sağlıyor bu petrol bölgeleri, petroller. Hepsini bunlar ele geçirdi çünkü bu P K K'lar. Ve çok enteresan bir durum söyleyeyim ben size. Y P G P K K bu geçirdiği petrolü kime satıyordu biliyor musunuz? Nereden el, gelir elde ediyordu? Suriye rejimine. Suriye rejimi kendi petrolünü kendisi satın alıyor. Bu çok enteresan bir durum. İkincisi de kime satıyorlardı biliyor musunuz? İran'a.
Yani İran'la Y P G, P K K'nın işbirliği de çok enteresandır. Hatta zamanın Amerikan Başkanı Trump, bu bizim mü-, müttefiklerimiz, hani Y P G, P K K İran'a petrol satıyor, biz bundan hiç hoşlaşmıyoruz diye de bir açıklama yapmıştı. Yani bunları da unutmamak lazım. Şimdi bizim bu illerimiz de tehlikeye girer. Her şey tehlikeye girer.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti gerçekten bir parçalanma sürecine girer. Bunun adı büyütüyormuş gibi gösterip sonradan küçültme projesi olur. Bu Büyük Orta Doğu projesidir. Şimdi Büyük Orta Doğu projesidir.
Evet.
Şimdi gördüğümüz kadarıyla Suriye'nin parçalanması ve H T Ş liderinin yaptığı açıklama da çok enteresan bir açıklamadan söz ediliyor. Sky News'e yaptığı bir açıklama. İngiliz Sky News ka-, kanalına. Ee, diyor ki biz savaştan yoruldu halkımız. Artık kimseyle savaşmak istemiyoruz. Yani İsrail'in aslında işgaline sadece sözle itiraz ederiz ama kimseyle savaşmayız. Bizim için en önemli şey diyor, Suriye rejimi ve ona destek veren gruplardır diyor. Onlarla savaşacağız, onları temizleyeceğiz diyor. Yani o zaman bu da şu demek. Bu da şu demek. İran milisleriyle savaşacağız, Hizbullah'la savaşacağız demek. O zaman sen İsrail'e ses çıkartmıyorsan ve Hizbullah'la savaşacağım diyorsan o zaman İsrail'le aynı noktada buluşuyorsun demektir. Bu da şu demektir. Biliyorsunuz N B C, N B C dün bir haber yaptı. Amerika Birleşik Devletleri H T Ş'yi terör örgütü listesinden çıkartacak diye. Şimdi bunların hepsini bir araya koyunca Büyük Orta Doğu Projesi'nin yürürlükte olduğunu, parçalanmış bir Suriye'nin e, hayata geçirileceğini, çünkü Büyük Orta Doğu Projesi'nde parçalanmış bir Suriye vardı.
Hı hı.
E, o zaman oluyor demektir bu.